Gurbet'in vloguna hoş geldiniz. Dinant'a gidiyoruz arkadaşlar ve yeni kuzenlerle beraber görüyoruz. Evet, güzel bir yere gidiyoruz ve halaylarla, tabii ki de halay olmazsa olmazımız.
Yallah yallah gundino, yallah yallah şeko, yallah yallah gundino, yallah yallah şeko.
Evet, geldik.
Şey oğlum.
Ee, Dinant'tayız.
Evet, Dinant'tayız. Ee?
Ee, geziyoruz.
<laughs> Geziyoruz.
Keşfedeceğiz. Suzan ablacığım Türkiye'den geldi.
Ay ama şurası bayağı iyi. Yes.
Bunu YouTube'da yayınlayacağım Suzan ablacığım.
Öyle mi?
Evet, öyle.
Neden daha önce söylemedin canım benim?
Bunu videolarda yapıyorum ki tepkini almak için. Evet. <laughs> Baronumuz burada her zamanki gibi. Bütün YouTube kanalımda Baron diye geçiyor. Peki benim kendimi tam bir YouTuber zannetmem. Şuraların, dağların, taşların güzelliğine bakın arkadaşlar.
Güzel.
Oo, ay ne kadar romantik teyzemin kızı. Ay. Yapalım. Sabahın istekleri tabii ki de bitmiyor. Arkadaşlar. Şurada yanımızda ördekler. Sanki hiç görmemişsiniz gibi. <laughs> Burada benimle dalga geçen Baron ve ekibi.
Şey, e, Leyla.
Şurada da gezen.
Ama ben
Hello. Wie geht's? Evet arkadaşlar, gördün mü Baron, insanlarla iletişim böyle kuruluyor.
Kızlar.
Arkadaşlar size bu nehirle ilgili tarihi bir bilgi vermek istiyorum.
Evet.
Ee, Charles bu Dinant'ı e, işgal altına almış ve sekiz yüz insanı bu gördüğünüz nehre atmış ve insanlar e, tabii ki de yüzme bilmedikleri için sekiz yüz kişi boğularak ölmüş. Neden? Çünkü Dinant Nehri ticarete çok açık bir halde ve stratejik bir önem taşıdığı için herkes burayı yağmalamaya gelmiş. Ve şehri yerle bir etmiş Charles. Allah seni kahretmesin.
Charles.
Yani evet.
<laughs>
<laughs> Evet. Bu kadar bilgilerimiz bu kadar.
Hocam.
Bu hazırlıksız bir bilgiydi arkadaşlar. Hazırlansaydım tabii ki de böyle anlatmazdım.
Hocam.
<laughs> Evet yavrum. Konuşabilirsin.
Saksafonlar. Saksafonlar. Çok güzel buralar, çok beğendim. Baron orada poz veriyor.
Enfin, un monument d'appel dans ces lieux fut arrêté la
Güzel mi?
Il faut The bridge of Charles de Gaulle. It was destroyed in nineteen fourteen after saving it battlefield.
Kayboldum gecelerde ya da güldüm resimlerde, seni de bulsunlar, seni bulsunlar. Hani kurduğum düşümlerde, o bıraksın köşelerde, beni de bulsunlar, beni bulsunlar.
Da kilisedeyiz ama Leyla hala fotoğraflarla uğraşıyor. Baron olduğuna bakmayın, çok ponçiktir kendisi aslında.
Leyla Leyla diyor ki baron olduğuna bakmayın çok komik.
Allah'ım. Bütün dinleri, yani cümleyi tamamlayamadım, hoş olmaz neyse. Her şeye saygımız var ya Rabbi, sakın yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Bütün dinlere saygımız var. Hii, muhteşem bir adam gördüm burada.
Adam.
Baron dışında. Leyla şu anda bak, bak adamı göremiyoruz. Ama efsane bir çalışma değil mi? Çok iyi. Leyla peki genel olarak, Leyla genel olarak bununla ilgili yorumun nedir Leyla? Genel olarak bu kiliseyle ilgili yorumun
Bundan sonraki adresiniz neresi?
Ya şuraya bir yazsanıza.
nedir? Beğendin mi mimarisi?
Yo, sendeki bilgi verdikleri
İşlenmiş. İnce ince işlenmiş.
Şu şu işte bak.
Gerçekten çok iyi. Çok beğendim.
Şuraya bir
Mimarını
Muhakkak Dinant'a gelmelisiniz.
yazmak lazım.
tebrik ediyoruz. Önünde saygıyla eğiliyoruz mimarını.
Sever diyor. Hmm.
Kesinlikle öyle. Bunlar da hala
Andalha Saksevi.
Andolhe Saksıvi.
fotoğraf derdinde.
Yazın.
Andolhe. Leyla
Leyla şunu bir yazsana.
Bakın.
Andolhe Saksıvi yazsana bana. Ne? Nerede? Andolhe Saksıvi.
Bakın burası da böyle. Papa buraya çıkıp konuşma yapıyor. Şurada güzel şeyler var. Arkası da bu şekilde. Böyle. Çok beğendim ve çok büyülendim. Neyse. Telefonu sahibine vermek zorundayım.
Evet.
Kendi şarjım bitti. Teşekkürler sana.
Evet, festivale geldik arkadaşlar. Şık şık şık.
Hey, here.